Öyle bir durum var. Peki. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar dikkatli olmakta fayda var. SPK'nın bildirimiyle yayınımıza devam ediyoruz. Şimdi bir de Twitch'ten bir hisse alalım. Etcat'a baktık. Etcat'ı YouTube'dan baktık. Twitch'ten de bir hisse daha alalım. Hocam format demiş. Evet, formate bir bakalım. Formate bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni başladık daha. Daha yeni başladık ya. Daha yeni başladık. Evet, sıkıntı etmeyin. Şöyle like'ları da bir arttıralım arkadaşlar. Like durumumuz nasıl? Like'larda var mı bir gelişme? Evet. Şimdi formatle bir başlayalım. Format. Format'e ne demişiz? Bakacaktık buna. Dünden de vardı arkadaşlar. Önce ne zaman bakmışız ona bir bakalım formate. Merak etmeyin, herkesin hissesine bakılacak ama çoğuna baktık zaten. Borsacı Selim hissenin kodunu yazıp hani hissenizi aratabilirsiniz. Bir sıkıntı olursa ben buradayım. Sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir değişiklik, bir farklı bir durum varsa sorabilirsiniz. Formete yeni bakmışım arkadaşlar. 16 Ekim. 17, 18. 3 gün önce bakmışım. Bir değişiklik varsa bakayım. Boşuna baktırma bana. Varsa bir değişiklik öyle bakalım. Çünkü burada bekleyen arkadaşlarım var. Onlara ayıp olmasın. Var mıydı değişiklik? Vardı sanırım, değil mi? Tamam, bir formete bakalım. Ne demişiz? Bir değişiklik var mı? Ben bir bakacağım şimdi. Çok soruldu diye bakıyorum. Yani normalde yakın hisselere bakmıyoruz biliyorsunuz. Formete ne demişiz? Evet, biraz değişiklik var. Formet yukarıda 6.80'lere gitmek istiyor demişiz. Ya aman da ne değişiklik. 7.35'e gitmiş yani. Formet'in arkadaşlar ileride gidebileceği seviyesi varmış. 4.70 desteği varmış. Yukarıda 6.80. Yine söylemiş olduğumuz gibi yükselişini yapmış. 7.35'lere gitmiş arkadaşlar. Burada fazladan da spekülatif mi yükselmiş? Evet, bir anda tavan mı açmış? Öyle bir durum görünüyor. Şimdi <coughs> Formet tehlikeli yerlerde mi acaba? Bundan sonra ne diyebiliriz? Ona bir bakalım. Formet'e için ne diyebiliriz? Etyat gibi bir durumu var sanki. Evet. SPK'nın bildirimini okuduk değil mi arkadaşlar? SPK'nın bildirimini de okuyalım. Ben bir çayımdan yudumlayayım. Evet. Formete bakalım. Şimdi formette ne görünüyor? Evet. Formet arkadaşlar artık şöyle grafiği de hafif düzenleyelim. Formet arkadaşlar zaten burada bakın çizmişim. Demişim ki burada direnci var. Kırarsa şurada gidebileceği bir yer var. İşte burasıymış. Endeksten dolayı biraz fazla yapmış herhalde. Buradaki trende mi girmiş acaba? Ona bir bakacağız bir saniye.
Yani artık bu hissenin de arkadaşlar tedbirli olma zamanları gelmiş gibi. Burada trendine girmiş mi? Girmiş. Bu hissenin yükselebileceği yeri vardı. Buradaki trenddeydi. Yani şurada takılabilir demiştik. Hani endeksle alakalı bir durumda da sıkıntı çıkartabilir demiştik. Ama bu hissenin tabii ki de yukarıda yükseliş yapabileceği, hala gidebileceği yerleri var arkadaşlar. Endekse de bakarsınız. Endekste problem olmazsa, yani ciddi bir şey olmazsa bu hissenin hala yukarıda yükseliş yapabileceği kapasitesi var. Yalnız şurası direnç. Burası önlem alınması lazım. Aslında bu hisseyi arkadaşlar yani çok yakın yerlerde olduğu için bu hisseyi şey yapmak lazım. Burada direnci var bakın. Burada direnci var bunun. Burada da direnci var. Şuralarda. Evet. Buralarda da direnci var. Yarın bu da açılışta belli olur zaten. Bakın burada direnci var aslında. Bakın şuradan da kesiyor. Görüyor musunuz? Hiç oynatmadım orayı bakın. Burada kesiyor. Eşit mi eşit. Şimdi burada direnci var. Burayı kırarsa zaten yarın belli olur zaten. Kırdı mı? Kırdı. O zaman şuraya kadar gideri var. Kıramazsa düzeltme yapar zaten. <laughs> Yarın belli olur. Performansı ne görünüyor? İyi görünüyor. Tavan kapatmış ama belli olmuyor. Bu tip hisselerde arkadaşlar her şey olabiliyor. Şimdi yarın zaten belli olur. Açıldığı zaman belli olur. Evet. Şimdi arkadaşlar bu hissede ben ne gördüm onu söyleyeyim size. Haftalık grafiği alayım önce. Bu hissenin burada dirence gitmiş yine. Buralar direnç arkadaşlar. Direnç. Şuralar direnç. Bakın şuranın direnci, buranın direnci. Evet. Direnç. Şimdi bir de ters çevirelim. Görüldüğü gibi burada ne yapmış? Gelmiş. Tık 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 tık. Buradan dönmeyeceği ne malum yani. Evet. Ama ne görünüyor? Hala yükseliş trendine de devam ediyor görünüyor. Yani benim anladığım kadarıyla burayı kırarsa arkadaşlar, zaten kırdım mı olay değişiyor. Kırmasıyla alakalı bir durum. İşte dedim ya yarın sabah itibariyle belli olur. Kırarsa arkadaşlar ne olur? Bu hissenin tabii ki de ileride yükselişi var. Tabii ki de var. İşte bizim söylemek istediğimiz hemen yapar mı bu yükselişi? İşte şurada bir yükselişi var arkadaşlar. Bu yükselişin boyutu da daha da iyi olabilir ama işte endeksin durumuna da bakarsınız. Yani şuraya kadar kapasitesi var. Trendi var yani. Ama bu trendde görüldüğü gibi bu trendde bakın bu trendde görüyorsunuz değil mi? Bu trendin de üstünde kalmış. Yani buradan geri çekilebilir, desteğine de gelebilir. Ben şimdi hem desteğini vereceğim hem hedefini yani dirençlerini de vereceğim size. İki tarafa da tedbirli olmak lazım. Çünkü dirençte kapatmış. Akşam tavan kapanıyor bir anda. Sabah bir bakıyorsun taban açılıyor yani. Onlara dikkat etmek lazım. Şimdi hem desteğini hem direncini vereceğim. Yani önlem alınması gereken yerlerde stop loss mu koyarsınız? Başka bir şey mi yaparsınız? Aşağıda %30'u var. Güzel desteği. Güzel. Yukarıda da arkadaşlar aslında %20'si var. Kırarsa 40'a kadar gidebileceği seviyesi var. Daha fazla da olabilir belki ama oralarda bakarız. Yani ben aslında şunu demek istiyorum arkadaşlar. Aşağıda %30'u var. %30'a kadar önlem almak lazım. Çok güçlü desteği burası. Güzel desteği. Oraya kadar önlem alınır. Yukarıda da arkadaşlar %20'si var ve akabinde kırarsa %40'lara, 45'lere, hatta daha fazla da olabilir de buralarda bakarız. %20'de bakarız aslında da %40'ı da yazalım biz, kırarsa gidebileceği yeri var. Yani burası biraz kritik bir yer. Kritik bir yer. Şimdi %30 nereye geliyor? Bakın şimdi kendi trendinde çizelim arkadaşlar. Kendi trendi nedir? Şurada. Burayı kırmış. Şimdi bakalım. Burayı kırmış. Şimdi belli olacak şimdi burada. Konu belli olacak. Biz şimdi endekse göre baktık. Şimdi kendi şeyine göre bakıyoruz. Evet şurası ve burada güçlü desteği var. Bakın burada güçlü alıcısı var bunun. Çok güçlü burası. Güzel. Güzel desteği. En sağlam yeri burası yani. O yüzden bunu söyleme gereği duydum. Burası sağlam yeri mevcut endekse göre. Şimdi burada da bir desteği var. Yani şuradaki spekülatif hareketler sizi aldatmasın. Buraya kadar gelebilme, kayabilme durumu var. Yani iki yerde desteği var. Şimdi %30 gördük biz ama %30 nereye denk geliyorsa oraya kadar önlem almak lazım. Şimdi ne diyor burada? %30. Tamam burası. Burası iyi. Kurtardık. 5 lira kadar önlem almak lazım. 5 lira kadar önlem almak lazım. İleride ne dedik arkadaşlar? Şöyle bir trendi var. Evet. Demek ki buralara kadar değil de oradaki güçlü desteği. Burası da güçlü çünkü. Şu. Silelim bunları. Bunları silelim. Demek ki buraya kadar gelmek istemiyor da. Şurada %35 liralara gelebilir. Düzeltmesinin boyutu o olabilir. Burada da gidebileceği seviyeden bahsettik. En güzeli şurası da. En güzeli şurası. Ve burada da biraz fazla yapabileceği bir seviyesi var. Şurası. Evet. Şimdi ana konuya gelelim. Ne dedik? %20 dedik. %40 dedik değil mi? %20. Ha, veriyor mu? Veriyor. 8.70'ler. 8.80'ler. Burası da %40'ı veriyor mu? Veriyor. Taşlar yerine oturdu mu? Oturdu. Zaten buraları görmüştük biz. Değil mi? Evet. Yani şimdi daha fazla olabilir mi? Şu anda bunlar görünüyor. Bunları yapsın da bir bakarız orada. Endeks çok iyi olursa belki bir şeyler olabilir ama zannetmiyorum. Bu da bu kadar da yapması da iyi yani. Evet. Şimdi orada bakarız şimdi. Bir şey demeyelim. 8.70 ile direnci var. 8.70 kırarsa 10 liraları var yani. 10 liralar civarı görünüyor. Evet. 8.70 ve 10 lira görünüyor. Şimdi formatı buraya bir yazalım arkadaşlar. Format 8.70 şu anda da direnci var. Burayı kırması lazım yalnız. 7.30. 7.35'ler direnç.
8.70 ve 10 lira, 8.70 10 lira. Bu 7.30'lar çok önemli. 7.35'ler. Burayı kırarsa, kıramazsa düzeltme yapabilir, bilginiz olsun. Yani sabah açılışta belli olur. %30 dedik değil mi? %30 nereye denk geliyor? %30 civarı dedik. Yani 5.30'lar falan. 5.30'lar da 5 liralarda diyebiliriz. 5 ile 5.30'lar arası diyebiliriz. Evet, oralara kadar eğer kıramazsa düzeltme yapabilir. Önlem almak lazım ama ileride ne dedik? Yükselişi var gibi gibi. Evet, 5.30 ve 5 lira kadar önlem almak lazım. Evet. Peki bu hissenin alım yeri ne olabilir arkadaşlar? Alım fırsatı verdiği yer. Yani eğer olur da öyle bir şey görünmüyor şu anda da endeks kaynaklı geri çekilirse 3.60'larda ben buraya yazacağım yine de. Burası endeks kaynaklı gelirse alım fırsatı verebileceği yerdir. Benim için. Ben onu da yazayım şuraya da. Evet, 3.60 onu da yazalım. Peki yani 5.30 ve 5 görünüyor da oldu ya endeksle ilgili kötü bir haber geldi. Virüs gibi ya da ona benzer bir durum. 3.60'lar seviyeleri hissenin güzel alıcıyla karşılaşabileceği seviyeler. Güzel seviyeler yani. Ya da mevcut endekste herhangi bir durum olmadı. Endeksle ilgili bir şey, hisseyle alakalı bir haber geldi ve oldu ya ansızın bu hisse 3.60'lara kadar geldi. Oralar değerlendirilebilecek seviyeler gibi gördüm ben. O benim kendi düşüncem. Nacizane düşüncem. Evet, onu da yazdım ve hisseyi geçtim. Evet. Şimdi formete de baktık arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam ediyoruz.